Herkese merhaba. Bugün giderek büyüyen Peugeot ailesine katılanlar için yeni kasa 3008'in hibrit teknolojisini ve elektrikli versiyonunu sizlere tanıtıyor olacağım. Odak Otomotiv'deyiz. Ben satış danışmanı Elif. Peugeot 3008 hibrit iki güçlü enerji kaynağını bir araya getiriyor. İçten yanmalı motor ve elektrik destekli hibritli bir sistem. Bu ikili hem çevreye duyarlı bir sürüş sunuyor hem de yüksek performans beklentilerini karşılıyor. Hibrit teknolojisi sayesinde şehir içi sürüşlerde daha az yakıt tüketimi sağlanırken uzun yolda ise daha güçlü ve dengeli bir performans elde ediyorsunuz. Bu teknoloji özellikle sıkışık trafikte ve düşük hızlarda içten yanmalı motoru destekleyerek daha verimli bir kullanım sunuyor. Araç hızınıza ve sürüş koşullarına bağlı olarak gerektiğinde iki güç kaynağını birden devreye sokarak hem yakıt tasarrufunu sağlıyor hem de emisyon değerini düşürüyor. Yeni Peugeot 3008'in tamamen elektrikli versiyonu ise sıfır emisyonlu sürüş sunarak doğaya duyarlı seçenek arayanlar için mükemmel bir alternatif. Bu model sessiz ve sıfır emisyonlu bir sürüş sağlarken güçlü bataryasıyla da uzun mesafeleri rahatça kat etmenizi mümkün kılıyor. Hibrit veya elektrikli olsun, Peugeot 3008 çevreci özellikleri ve üstün performansıyla fark yaratıyor. Siz de bu teknolojileri yakından keşfetmek ve geleceğin sürüş deneyimine adım atmak için bayimize davetlisiniz.